Herkese merhaba. Esmer'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprak sarma saracağım. Şimdi burada yarım kilo yaprağım var. Köy yaprağı. İncecik. 2 adet soğanım var. 1,5 su bardağı pirincim var. Yarım limonum var. Bir tutam maydanozum var. 1,5 yemek kaşığı salçam var. Bir kaşık karabiberim var, tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı nanem var. Burada da zeytinyağı, sıvı yağım var. Şimdi başlayacağız. Şimdi sıvı yağımı koyuyorum. Birazcık içi bir yağ bol olsun ki güzel olsun. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Soğanlarımı koyuyorum. Soğanlarımız güzelce kavrulsun. Bu arada ben bu yaprakları akşamdan tuzu çıksın diye suya koydum. Güzel tuzu çıktı. Yıkadım, sıktım. Sarmaya hazır. Ben çok az bir şey tuz koyacağım. Yaprak tuzlu olduğu için tuz koymayı düşünmüyordum ama soğana aroma versin diye. Böyle elimin ucuyla çok az bir şey. Bir çay kaşığı kadar sadece. Koyacağım. Şöyle yıkadığımız pirincimizi koyuyorum. 1,5 su bardağı kadar. Şimdi burada baharatlarımız vardı. Baharatlarımızı ilave ediyorum. Burada yarım limon suyu. Birlikte hafif ekşilik veriyor. Gayet güzel oluyor.
Ben şimdi bunun üstüne bir su bardağından, yani 200 milimlik su bardağıyla, bu bardağın büyük olduğu için bir bardak su koyacağım. Şimdi maydanozumuzu da koyayım. Ondan sonra pişmeye bırakalım. Evet, böyle. Şimdi pişmeye bırakacağım. Bir 5 dakika kadar pişecek, yani kavrulacak, içini suyunu çekecek. Sonra ben kapatacağım, demlenmeye bırakacağım. Ben şimdi bunu demlendirmeye bırakacağım. Sonra biraz ılıdıktan sonra sarmaya geçeriz. Evet, içim soğudu. Demlendi güzel. Şimdi saracağım bunları. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle. Şöyle küçücük ufak yapraklar uç. Evet. Şimdi sarmamızı sardık. Dolmamızı böyle döşedik. Burada bir bardak, bu bardak dolusu suyum vardı. Biraz yarım daha ilave ediyorum. Şöyle limon sıkacağım içine. İçine sıktığım limonun yarısını da üstüne kullanacağım. Tuz kullanmayacağım. Çünkü yaprağımız tuzlu yaprak. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Yani bir 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ var burada. Karıştıracağım üzerine. Şöyle şimdi ocağıma koyacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Ağzına bir tapak kapatacağım ben şimdi bunu.
Orada, orada, orada.
Şöyle şimdi pişmeye gidiyor. Evet, sarmamız pişti. Evet, yiyeceklere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın.